Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram, Hafız ibn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde, eserin açıklaması, şerhi olan Subulus Selam'ın Türkçe'ye kazandırılmış ismiyle Selamet Yolları adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde Oruç kitabı, Kitab-ı Siyam'da Allah yolunda oruç başlıklı bölümde okuyoruz ve yedi yüz dört nolu hadis-i şerif. Ve an Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha an siyamı yevmeyn. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki gün iki gününde iki günde oruç tutmayı nehyetti, yasakladı. Bu iki gün Yevmül Fitir, yani fitre günü, yani Ramazan bayramı ve Yevmül Nahır, yani kurban günü, kurban kesme günü, yani kurban bayramı. Muttefekun aleyh. yedi yüz dört nolu hadis-i şerif. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki günde oruç tutmaktan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki günde oruç tutmaktan nehyetmiştir, yasaklamıştır. Ramazan bayramı günü ile Kurban bayramı günü. Bu hadis müttefekun aleyhtir. Hadis-i şerif bu iki günde oruç tutmanın haram olduğuna delildir. Hatta bir kimse bugünlerde oruç tutmayı nezretse, adak adasa nezri münakıt olmamak icap eder. Yani o nezri yapmaması gerekir. Fakat Hanefilere göre bayram günleri oruç tutmak kerahat-ı tahrimi ile tahrimen mekruh olup kerahat-ı tahrimi ile mekruhtur. İmam Züfer müstesna, diğer Hanefiye imamlarına göre bir kimse mesela Kurban Bayramı'nı günü oruç tutmaya nezretse bu nezir münakıt olur. Yani bunu nezri yerine getirmemesi gerekir. Lakin oruç tutmak da sonra onu kaza eder. Yani birisi işte adak adasa dese ki Ramazan bayramı veya Kurban Bayramı günü oruç tutacağım dese bu orucu tutmaması gerekir. Tutarsa tahrimen mekruh olur. Ancak adak da vacip olduğu için Bayram sonrası günlerde onu yerine getirir. Çünkü yapılan nezir aslında meşru olan bir oruçtur. E, nehi başka sebeplerdir. Yani bayram günü Müslümanların neşelendiği, mutlu olduğu, yediği, içtiği günler olduğu için o gün oruç tutmak e, Müslümanlara e, onların bayramlarına iştirak etme açısından yasaklanmıştır. İşte bayram bu kadar toplumsal değerleri birleştirici, akrabalık bağlarını güçlendirici yönü olduğundan, yani oruç tutmak gibi bir ibadet bile bugüne e, ruhuna e, uygun düşmediğinden yasaklanmıştır. Peygamberimiz bu iki bayram gününde insanların mahzun mahzun oruç tutmasını istememiş. Bilakis neşeli, bayramlı, e, şevkli, ondan sonra Müslümanlarla e, kaynaşan, halkla iç içe geçen bir gün olmasın e, arzulandığından oruç tutmak bugünlerde yasak sayılmıştır. Yani bayram günü Allah'ın kullarına ziyafet günüdür. Oruç tutan kimse de bu davete icabet etmemiş olacağından dolayı günahkar olur. Bununla beraber nezrin ifade etmiş olmak için o gün yine de oruç tutsa borcunu ödemiş olur. Ama bu yaptığı mekruh olacağından doğrusu o günlerde oruç tutmayıp daha sonrakilerde kaza etmesidir. Evet. Böylece bu başlıklı bölümü de okumuş olduk. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estağfirullah dinekum ve emanetikum ve kıvatim amalikum.